İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul. Sadece İstanbul, yeniden İstanbul. İstanbul, İstanbul büyük aşkımsın. Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, sen ne güzelsin. Tarihin kültürünle dünyaya bedelsin.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Bu ne güzel manzara Esenler. Bu ne coşkulu meydan. Gelsinler otuz bir Mart'ta Esenler ne diyor? Bu meydana baksınlar, bu meydana. Esenler maşallah coşkulu dereler gibi çağlıyor. Esenler yine farkını gösteriyor. Esenler yirmi iki yıldır bu yolda bizimle beraber. Esenler bugün ne diyor biliyor musunuz? Esenler bugün İstanbul'un muradı diyor. İyi ki varsınız ya. Hepiniz o kadar güzelsiniz ki. İyi ki sizlerle birlikte yol yürüyoruz. İyi ki sizler için, ülkemiz için, seksen bir ilimiz için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Sizlerin bu desteği, bu sevgisi olduktan sonra bizim yapamayacağımız hiçbir iş yok. Her şeyi yaparız. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ben Esenler'in her bir mahallesinden buraya gelen tüm tüm kardeşlerime öncelikle hoş şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Hoş bulduk. Kardeşlerim, kardeşlerim, altmış günü aşkındır İstanbul'umuzda işte sizin gibi yüz binlerce vatan selamlaştık, kucaklaştık, hasbihal ettik, dertleştik ve vatandaşımız bizlere şu mesajı net bir şekilde verdi. İstanbul artık son noktayı koymuştur.
Esenler artık tamam demiştir. İşte otuz bir Mart'ın sonucunu merak edenler gelsinler, Esenler'e baksın. Bu coşkuyu görsün, bu heyecanı görsün. Biz sizlerle gurur duyuyoruz ya. Sizler bizim başımızın tacısınız. Bu meydan ne diyor biliyor musunuz? Bu meydan reklam belediyeciliği değil, gerçek belediyecilik diyor. Bu meydan yeniden İstanbul diyor. Sadece İstanbul diyor. Şimdi inşallah otuz bir Mart'ta Esenler'de Cumhur İttifakı diyecek miyiz? Esenler'de Murat Kurum diyecek miyiz? Esenler'de Tevfik Göksu diyecek miyiz? Peki Esenler'de otuz bir Mart akşamı İstanbul'un rekorunu kıracak mıyız? Allah razı olsun. Ben bu rekoru kıracağınıza eminim. Var gücümüzle çalışacağız, koşturacağız. Şu yirmi iki günde herkese hedeflerimizi, hayallerimizi, projelerimizi anlatacağız. Ve bir Nisan sabahı da Tevfik Başkanımla birlikte bundan önce nasıl çalıştıysak, nasıl çabaladıysak aynı anlayışla vatandaşımızın yanında olacağız. Her zaman bizi, bizi hiçbir zaman polemikler içerisinde görmeyeceksiniz. Bizi iftiraların, dedikoduların arkasında görmeyeceksiniz. Biz bir elimizde Esenler'de kentsel dönüşüm yaparken bir elimizde gideceğiz. Orada vatandaşımızın ulaşım çilesini gidereceğiz. Biz bu anlayışla çalışacağız. Hep milletimizin geleceği için orada eser yapan, hizmet yapan, siyaset değil, laf değil, iş üreten tarafta olacağız. Kardeşlerim, İstanbul'umuz ne yazık ki son beş yıldır fetret devri, devri yaşıyor. Beceriksizlerin, çapsızların elinde heba ediliyor. Mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B yönetiminin İstanbul'da çakılı tek bir çivisi yok. İstanbul'u depremlere, afetlere hazırlamak için tek bir proje Esenler'de başlattılar mı?
Başlatamazlar. Bunun şahidi sizsiniz. Çünkü burada böyle bir dertleri yok. Böyle bir amaçları yok. Tek amaçları İstanbul'un kaynaklarını çarçur etmek. Tek hedefleri İstanbul'u basamak olarak görüp orada işte bir bakarsınız Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olmuş. Bir bakarsınız yol yürüdüğü arkadaşları sırtından hançerlemiş. Bir bakarsınız İstanbul'un kaynaklarını Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresini dizayn etmek için kullanır. Sonra da utanmadan, sıkılmadan ne yaptı? İsrafı bitirdik diyor. Ya sen hangi israftan bahsediyorsun ya? Sen israfı bitirdik deyip İstanbul'un, Esenler'in üç yüz elli milyon lirasını gittin tabelalara verdin. Sen israfı bitirdik deyip beş yüz elli milyon liraya iki günlük konser yaptın. İki gün. Düşünebiliyor musunuz? Sonra da utanmadan, sıkılmadan ben israfı bitirdim diyor. Sen İstanbul'u bitirdin, İstanbul'u. Ama, ama, ama gör, bak otuz bir Mart'ta İstanbul'da, Esenler'de seni, senin anlayışını nasıl bitirecek? Bunlar kıymetli kardeşlerim, Esenler'de tek bir yuvayı dönüştürdüler mi? Esenler'in işte tarihin en büyük dönüşümünü ben Tevfik Başkanımla el ele verdim. Aa bak şu az ileride gidin bizim konutlarımızı görürsünüz. altmış bin konutluk o Türkiye'nin en akıllı şehrini Esenler'imize bizler kazandırdık. Peki onlar ne yaptı? yüz bin konut dönüştüreceğiz dediler. yüz bin. Ama ne yaptılar? İşin sonunda beş bini bile dönüştüremediler. beş bini. Bu kafayla giderlerse vaat ettiklerini ancak yüz yılda yaparlar. yüz yılda. Onlara gerçi yüz yılda verseniz yetmez. Evet, inşallah fişi otuz bir Mart akşamı çekeceğiz. Bu da, bu da yetmezmiş gibi ne yaptılar? Milletin aklıyla alay ettiler, alay. Aynı deprem planını üç kez yayınladılar. Üç kez. Deprem seferberliği ilan etmekten öteye gidemediler. Reklamı sevdikleri kadar, reklama değer verdikleri kadar İstanbullu kardeşlerimize, Esenlerli kardeşlerimize değer vermediler. Ne yaptılar? Reklama ayırdıkları bütçe kadar depreme bütçe ayırmadılar. Reklama deprem bütçesinin iki katını harcadılar. İki. Düşünebiliyor musunuz?
Yine tembel başkan, o arada bir belediyeyle İstanbul'la ilgilenen başkan bizim altı yüz elli bin konut vaadimizi de yapılmaması gereken bir proje olarak görüyor. En talihsizi de bu. İstanbul bir deprem şehri. İstanbul'da işte gel de Esenler'e bir sor. Esenler'deki bizim annelerimizin, yavrularımızın, ailelerimizin endişesini sokağa çık da bir gör. Siz sokağa çıkmıyorsunuz ki. Sizin böyle bir derdiniz yok. Şimdi sizlere soruyorum. Bir buçuk milyon riskli konutun olduğu şehirde altı yüz elli bin konut gereksiz olabilir mi? Olmaz. Olmaz. Çünkü işte biz orada nasıl do- örnek dönüşümü yaptıysak Esenler'in her bir mahallesinde de bu dönüşümü yapacağız. Niçin yapacağız? Evlatlarımız için yapacağız. Sizler için yapacağız. Esenlerimiz için yapacağız. Gönlünüz rahat olsun. Biz sizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin beceriksizliğine, liyakatsizliğine, insafına bugüne kadar hiç terk etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz. Dün, dün nasıl Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'deki depremlerde, Antalya ve Muğla'daki orman yangınlarında, Kastamonu, Bartın, Rize, Giresun, Trabzon'daki sellerde, asrın felaketinde üç ayda yüz seksen bin konutun inşasını nasıl yaptıysak, şimdi de İstanbul'da altı yüz elli bin yeni yuvamızı aynı azimle yapacağız. Aynı kararlılıkla yapacağız. Esenler için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. altı yüz elli bin konutumuzun üç yüz binini Kiptaş eliyle, yine iki yüz elli binini vatandaşlarımızla, özel sektörümüzle birlikte dönüştüreceğiz. Kentsel dönüşüme özel yüz bin kiralık konut. Bunlar satılmayacak. Ve bu evleri kentsel dönüşüme girecek vatandaşlarımıza uygun fiyatlarla kiralayacağız. Biz kentsel dönüşümde de sadece bina inşa etmek, konut yapmak olarak bu projeyi görmüyoruz. Aynı zamanda şehircilik vizyonu olarak görüyoruz. Kenti yeniden tasarlamak, vatandaşlarımızın trafikten kültür sanat projelerine kadar orada yeni bir ruh katmak, yeni bir anlayış katmak ve orada işte yeşil alanlarda çocuklarımız vakit geçirsin istiyoruz. Ve size söz, İstanbul'da hedefimiz bu şehirde, Esenler'de tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacağız. Evlatlarımızı, ailelerimizi, vatandaşlarımızı huzur ve güvenli yarınlara hep birlikte hazırlayacağız. Bunun için çok çalışacağız.
Şu yirmi günde, yirmi iki günde herkese gideceğiz. Buradaki her bir kardeşim bir arkadaşımızı, bir kardeşimizi ikna edecek. Bir kardeşimizden oy isteyecek. Ve hep birlikte otuz bir Mart akşamı İstanbul'un yeniden yükselişini, yeniden dirilişini Esenler'le birlikte başlatacağız. Kardeşlerim, bu şehrin diğer bir sorunu da trafik. Ulaşım problemi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve işte metro ve otobüs duraklarında, üst geçitlerde her geçen gün film sahnelerini aratmayan bir manzarayla karşılaşıyoruz. Her gün, istisnasız. Dün bir kez daha gördük. İstanbullu hemşerilerim izdihamdan emin olun, şuradaki izdiham kadar metro kuyruğunda izdiham var. Şuradaki kalabalık kadar orada metrobüs durağında kalabalık var. İstanbul'da araç trafiğini çözemedikleri gibi artık bu milleti yaya trafiğine reva gördüler. Yürüyerek gidin diyorlar. Biz yapamıyoruz bu işi diyorlar. Ya ben olsam var ya, ben belediye başkanı olsam, benim vatandaşım metrobüs durağında öyle bir çile çekse o koltukta bir dakika oturmam. Bir dakika oturmam. Böyle bir anlayış var mı ya? İşte Zincirlikuyu'daki, Zeytinburnu'ndaki, Şirinevler'deki yaya üst geçitlerimizin hali ortada. İstanbulluların bu çilesi görünce işte bunların hiç yüzü kızarmıyor. Hiç. Utanma da yok. Sıkılma da yok. Utanmadıkları gibi bir de ne yapıyorlar? Yalan söylüyorlar. Yalan. Bildiğiniz yalan söylüyorlar. Bu İstanbul'a yabancı ve yalancı başkan ne diyor biliyor musunuz? Kadir abi döneminde başlattığımız, temellerine atılan o metro projelerinin temellerini utanmadan, sıkılmadan ben attım diyor. Halbuki, halbuki dönüp aslında biraz belediyeye uğrasa, belediyenin resmi internet sitesi onu çok güzel yalanlıyor. İşte orada veriler. Sıfırdan başlayıp bitirdiğim, temelini attım dediği Mahmut Bey Esenyurt metro hattı başlama tarihi yirmi bir Ağustos iki bin on yedi. yirmi bir Ağustos iki bin on yedi. Sıfırdan başlayıp yaptım dediği Çekmeköy Sancaktepe hattı, metro hattının yine başlama tarihi yirmi sekiz Nisan iki bin on yedi.
Yine Göztepe Ataşehir metro hattını ben temelini attım diyor. Oranın da başlangıç tarihi yirmi sekiz Nisan iki bin on yedi. Üstelik, üstelik üç metro hattının yapımında kullanılmak üzere o zaman iki bin on yedide İ B B Meclisi'ne gelen kredi talebine Cumhuriyet Halk Partisi grubunun hayır oyu verdiği ortaya çıktı. Bakın. Ve hatırlarsınız o gün bu yalancı başkan neydi? Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı değil mi? O da hayır oyu verenlerden. Hayırcılardan. Bunlar her zaman hayırcı biliyorsunuz. Hayırda, hayırda yarışırlar. Hep hayır demekte, hep bu işin, milletin, vatandaşın geleceği adına ne kadar güzel hayırlı iş varsa ona takoz olurlar. Onu engellemek için birbiriyle yarışırlar. İşte görüyorsunuz şimdi kadınlarımızı da ne yapıyorlar? Ayrıştırıyorlar. Ev kadınlarıymış bize oy veren. Ev kadınlarını diğer kadınlardan ayrıştırıyorlar. Bunların ömrü ayrımlık, ayrımcılıkla geçti. Bunların ömrü ötekileştirmekle, milleti bölmekle geçti. İşte eş genel başkanı ne diyor? Hani Özgür var ya Özgür. İsmi Özgür ama bir türlü özgürleşemeyen Özgür. O ne diyor? Diyor ki ben diyor bedelli askerlik yapanlardan oy istemiyorum diyor. Düşünebiliyor musunuz? Sen kimsin ya? Sen dön bir aynaya bak. Sen daha dün bizim Kur'an kurslarına giden çocuklarımızı orta çağ zihniyeti olarak tarif ettin ya. Sen şehit cenazemizde kahkahalar attın. Sen utanmadan, sıkılmadan şimdi kalkmışsın bir de ne diyorsun? Efendim ben bedelli askerlik yapanların oyuna talip değilim. Ya şimdi senin bedelli askerlik yapan, yapmayan er, efendim uzman çavuş sana ne ya? Sen milletin ve vatan sevgisini sorgulayacak bu ülkedeki son adamsın, son. Son. Senin ne söylediğini kulağın duyuyor mu ya? Sen git önce oturduğun koltuğun hakkını ver. Oturduğun koltuğun hakkını ver ki biriniz öyle biriniz böyle demeyin. Biri diyor ki efendim ben şöyle şöyle yapacağım. Öbürü diyor ki sen bir dakika sus. Sen böyle yapamazsın. Özgür değiller ki. Onlar gidiyorlar işte masa arkası maalesef konuşamadıkları ittifaklarla birlikte milletimizi bu manada kandırmaya çalışıyorlar. Bu millet yutar mı ya? yirmi iki yıldır sizin yaptıklarınızı gördük. Şurada beş sene geriye dönseniz İstanbul'da bir eserleri var mı? Bir hizmetleri var mı? Çeşme açılışından öteye gidememiş bir anlayışsınız siz ya.
Ha bir de heykel var, doğru. Heykeli unuttuk. Bu millete artık yalan söylemeyi bırakın. Bu milleti aldatmaya çalışmayın. Bu millet kendini aldatan, kendine yalan söyleyenleri her zaman tarih sahnesinden silmiştir. Ve inşallah otuz bir Mart'ta da bu beceriksiz yönetimi sizlerle birlikte süresiz tatile göndereceğiz. Tatile. Gitsinler, o çok sevdikleri tatillerini yapsınlar. İstanbullu hemşerilerimi inşallah otuz bir Mart akşamı hem yalandan hem de trafik çilesinden işte bu ekip kurtaracak. Bizler kurtaracağız. Sizler kurtaracaksınız. Çünkü biz uğraştıran değil, ulaştıran bir İstanbul vaat ediyoruz. Hedefimiz trafikte yolculuk süresini altmış beş dakikadan otuz dokuz dakikaya düşürmek. Bu anlayışla bugün üç yüz yirmi sekiz kilometre olan metro hattını beş yılda altı yüz elli kilometreye çıkaracağız. altı yüz elli. Yeni metro hatlarıyla, iki yakaya yapacağımız tünellerimizle birlikte orada işte kavşaklar, otoparklar, yeni otobüs ve metrobüs hatlarıyla sizleri, Esenlerli kardeşlerimizi trafik çilesinden, ulaşım probleminden tamamen biz kurtaracağız. Anlaştık mı? Kıymetli hemşerilerim, biz sizlerin, İstanbulluların, ülkemizin her zor anında hep yanında olduk. Bu şehirde artık hiç kimse haksızlığa uğramayacak. Hiç kimse. İşten çıkarılmayacak. Haksız yere emeğinden, işinden edilmeyecek. Allah razı olsun. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Geçmişten bu yana devam eden tüm sosyal destekleri çeşitlendireceğiz ve arttırarak vermeye devam edeceğiz. Ne şartla olursa olsun hiç kimseyi, hiçbir vatandaşımızı geride bırakmayacağız. Göreve gelir gelmez artık orada ilk ve orta öğretimdeki yavrularımızdan toplu ulaşımda tek bir ücret almayacağız. İstanbul'da, İstanbul'da çocuğu altı yaşına kadar olan anne ve babalarda da yine yavrularıyla ücretsiz seyahat hakkı tanıyacağız. İş kuracak kadınlarımız buradalar.
Yine iş kuracak gençlerimiz, sizlere İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yüz bin lira sermaye desteği vereceğiz. Ve kendi işinizi kuracaksınız. Kendi üretiminizi, istihdamınızı siz arttıracaksınız. Ve yine üniversite öğrencilerimize bu yıl on bin T L olmak üzere her yıl artacak şekilde eğitim desteği vereceğiz. Yeni evlenecek gençler var mı burada? Yeni evlenecek gençlerimize elli bin lira beyaz eşya desteği veriyoruz. Kıymetli emeklilerimiz, emeklilerimizi de hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Ve emeklilerimize her ay iki bin beş yüz lira destek ödemesi yapacağız. Kardeşlerim, biz milletimize hizmet etmenin gayreti içerisinde çalışıyoruz. Ama bugün bir bakıyorsunuz, bu beceriksiz İ B B yönetim hiçbir şey yapmadığı gibi hala İstanbul dışında her türlü gündemle meşgul oluyor. Oysa ki, oysa ki şöyle beş yıldır polemiklere ayırdığı vakti İstanbul'a ayırsaydı bugün aslına yakar, yakar, yaraşır bir İstanbul'da hepimiz yaşıyor olurduk, öyle değil mi? Beş yıldır tatile ayırdığı vakti, tatile ayırdığı vakti İstanbul'a ayırsaydı bugün daha güzel bir İstanbul'da yaşayabilirdik. Beş yıldır reklama ayırdığı bütçeyi kentsel dönüşüme ayırsaydı bugün daha dirençli bir İstanbul'da yaşayabilirdik. Ve beş yıldır o yabancı ülkelerin büyükelçilerine, temsilcilerine ayırdığı vakti İstanbul'a ayırsaydı bugün İstanbul trafiksiz ve çilesiz bir İstanbul olurdu. Çok net söylüyorum. Bugün İstanbul'umuzun trafik çilesinin çözül, çözülmemesinin en büyük sebebi işte bu ihmalkarsız. Evet. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İşte bu trafik çilesinin çözülmemesinin nedeni bu ihmalkarlıktır. Bu ilgisizliktir. Bu beceriksiz İ B B yönetimidir. Çok net söylüyorum. Beceriksiz aday kendi istikbali için, kendi siyasi kariyeri için yaptığı görüşme ve kulis yoğunluğundan İstanbul'un trafik yoğunluğunu unuttu. Siz İstanbul'un sorunlarını ikinci plana atarsanız Esenler size bunun cevabını sandıkta verir. Öyle mi?
Şimdi biz ne yapacağız? Biz Esenler'e neler yapacağız? Değerli kardeşlerim, şimdi bir Nisan'dan itibaren sizler için Esenler'de hayata geçireceğimiz projelerden bahsetmek istiyorum. bir Nisan'dan itibaren şu anda bulunduğumuz meydandan başlayarak nostaljik tramvay projemizi hemen Tevfik Başkanımla birlikte başlatıyoruz. Ve nostaljik trenimizle sizlerle hızlı, kolay ve kesintisiz bir ulaşım sağlayacağız. Ulaşımımız çok daha keyifli hale gelecek. Oruç Reis Mahallemizde yine Türkiye'nin büyük kentsel dönüşümünü Tevfik Başkanımla birlikte yaptık. Buradaki alana bir de Esenler'in şanına yakışır bir millet bahçesi daha kazandırıyoruz. Ve orada huzur içerisinde oynayacak çocuklarımız, ailelerimiz vakit geçirecek. yirmi dokuz bin metrekarelik yeşil alanda da bir çocuk köyü yapıyoruz. Orada çocuklarımız aileleriyle inşallah vakit geçirecekler. Yine Esenler'imize yeni ve modern bir nikah salonu kazandırıyoruz. Nikah salonu. Burada bu nikah salonumuzun altında altı yüz altmış dokuz araçlık bir otoparkımız olacak ve yine engelli kardeşlerimizi unutmadık. Esenler'imize bir tane engelsiz yaşam merkezini İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak inşa edeceğiz. Engelli kardeşlerimizin de her anında hep yanında olacağız. Allah razı olsun. Biz de sizi seviyoruz sevgili gençler. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Biz Esenler'imizle, İstanbul'umuzla, vatandaşımızla el ele vereceğiz. İstanbul'un yarınları için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Şimdi ben sözlerimi verdim. Sizlerden de bir söz istiyorum. Hazır mıyız? otuz bir Mart'ta yeniden İstanbul diyecek miyiz? otuz bir Mart'ta hep birlikte Esenler'de Tevfik Göksu'yu destekleyecek miyiz? Peki otuz bir Mart'ta Esenler'in her evinde, Esenler'in her sokağında İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. Biz de sizler için Tevfik Başkanımla el ele vereceğiz. Esenlerimiz için, İstanbul'umuz için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Geliyoruz. Umutla, aşkla, heyecanla, kararlılıkla geliyoruz. Milletimizin hayır duasıyla yapacak çok işimiz var. Başka İstanbul yok. Bu şehrin bir umudu var. Bu şehrin bir muradı, Murat Kurum var.
Yüzler gülecek, Nisan gelecek, dertler bitecek. Bir muradı var bu şehrin, yüzler gülecek. Nisan gelecek, dertler bitecek.
Nisan gelecek, dertler bitecek.
Bir muradı var bu şehrin, yüzler gülecek.
İstanbul'un hizmetkarı, İstanbul'un muradı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.